O sayısız deney ve buluşa imza attı. Okullarda, kitaplarda adına hiç rastlanmayan biridir o. Radyoyu Marconi mu bulmuştu? X ışınlarını da röntgen, değil mi? Yanıldınız. Neon ışıkları, hız ölçeri, radarın temelini, mikrodalgayı, hatta uzaktan kumandalı aracı dahi o bulmuştur. O elektriği yöneten adam. O Nikola Tesla. Şimdiki zaman onlara ait olabilir. Ama gelecek, ki ben hep onun için çalıştım, bana ait. Nikola Tesla 10 Temmuz 1986 yılında gaz lambasıyla aydınlanan Balkan köyünde doğdu. Nikola'nın doğduğu gece dışarıda müthiş bir fırtına vardı ve sürekli şimşek çakıyordu. Doğum sırasında ebe, "Fırtınanın çocuğu" diye şaka yaptığında annesinin içine doğmuş olacak ki, "Hayır, ışığın çocuğu o" diye cevap vermiştir. 5 yaşında ilkokula başladı. Özellikle lise yıllarında kağıt kalem kullanmadan integral veya türev gibi hesapları yapabiliyordu. Fizik öğretmeninin yapmış olduğu deneyler genç Tesla'nın hayatının dönüm noktasını oluşturdu. Başarılı bir öğrenci olmasına rağmen babasıyla yaşadığı en büyük anlaşmazlık oğlunun din adamı olmasını istemesiydi. Her gün yaşanan bu konu hakkında gerilim had safhaya gelmişti ki Nikola 9 ay süren kolera hastalığına yakalandı. Zaman zaman ölümle burun buruna gelmesi babasının oğlunun istediği mesleği seçmesine ikna olması için en büyük gerekçeydi.
Tesla erken yaşta Budapeşte'de bulunan bir telgraf şirketinde iş imkanı buldu. Annesini çekmiş olacak ki kolay bir mantığı olan telgraf cihazlarını söküp takıyor ve arızalarını giderebiliyordu. Çok uzun sürmeden bu işten sıkılmaya başladı. Tam da bu sırada Amerikan şirketi olan Edison Elektrik yetenekli personel arayışı içindeydi. Ve Tesla gibi bir dehayı da kaçıracak değillerdi. Hemen çalışma izni çıkarıldı. Şirket personeli olarak bir gemiyle taşınması sağlandı. Ancak bu yolculuk pek de kolay olmadı. Gemide isyan çıktı. Tüm eşyaları atıldı, çalındı. Cebinde sadece 4 senti kalmıştı. Hemen işe başlaması gerekiyordu. Edison Elektrik, New York atölyesinde dinamolar ve elektrik nakil hatlarının geliştirilmesine bakacaktı. Edison, şirketin patron konumundaydı. Oregon gemisinin bozuk olan dinamoları için günlerce evine gitmeden çalışan bu genci görmüş ve kısa bir konuşma gerçekleşmişti aralarında. Fabrikadan ayrılırken, "Bu harika bir adam," demişti. Her şey yolunda gidiyordu ki, ta ki o güne kadar. Edison, doğru akım dinamosunun geliştirilmesi için Tesla'ya ikramiye vereceği sözünü verdi. Ve Tesla fazlasını yaparak 24 farklı ürünü geliştirmiş, parasını almak için Edison'un kapısını çalmış
Hey dostum, sen hala Amerikan mizah anlayışına alışamamışsın.
demiştir. Artık büyük bir düşmanı vardır. İşi bırakır, karnını doyurmak için günlük 2 dolara çukur bile kazar. Umudunu hiç yitirmemiş olan Tesla'nın kapısını George Westinghouse çalar, gerekli finansı sağlayarak Tesla bobinin üretilmesini destekleyecektir. Bu bobin sayesinde yüksek gerilim ve yüksek akımla kablosuz elektrik imkanı doğacaktır. Tesla böylelikle hem hayalini gerçekleştirmiş hem de Edison'a karşı savaşı kazanmış olacaktır.
Ertesi yıl iyonosferi kullanarak insanlara bedava elektrik sağlamak için deneylere destek bulmuş olsa da yapmaya çalıştığı şeyin farkına varılmış olsa gerek, destekler geri çekilmiş, laboratuvarlarına el konulmuştur. Tarihler 1915'i gösteriyordu. Nobel Fizik Ödülü Edison ve Tesla'ya verilecekti ancak Tesla kötü bir insanla aynı ödülü almayı kabul etmemiştir. Artık yolunda giden hiçbir şey yoktur. Mali durumu gittikçe kötüleşti. O ise icat ve tasarımlarına devam etti. İnsanlardan çok güvercinlerle konuşuyordu. En samimi dostu olan, odasına her gün konan beyaz güvercin bir gün yine geldi. İşte o gün güvercinin gözünde onun tüm makinelerinin üretemediği ışığı gördü ve kısa bir süre sonra kuş öldü. Bunun bir mesaj olduğunu hissetti. Artık büyük buluşlar yapmayacağını anlamıştı. Tesla hiç evlenmedi. Çocuğu olmadı. Yaşadığı uzun süre boyunca etrafındaki herkesin ölümüne şahit oldu. Yoksulluk içerisinde bir otel odasında hayatı son buldu. Ama onun sırtından parayı bulanlar ise cenneti var ettiler dünya yaşamında. Böyle bir dehanın bir tek Amerikan devleti farkındaydı. Vefatından sonra tüm belgelerine el konmuş, denemeye çalışmışlardır. Bir kitap ve bir kahvenin bu haftaki konuğu Nikola Tesla'ydı. Bugün dahi olarak kabul edilen büyük bilim insanının yaşamına, dünya tarihini değiştiren buluşlarına göz attık. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek herkese kitap dolusu sevgiler.